Kıbrıs İlim Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı ve Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Ata Atun, bin dokuz yüz doksan yılında imzalanan A B D Yunanistan Savunma İşbirliği Anlaşması'nın beş yıllığına genişletilerek yenilenmesini değerlendirdi. Profesör Doktor Atun, A B D'nin Karadeniz'de Rusya'nın deniz gücüne karşı çok zayıf konumda olduğunu, bu gücü yeniden elde etmek için kendine kayıtsız koşulsuz boyun eğmeyen Türkiye yerine Yunanistan'da üs kurmaya çalıştığını söyledi. Yunanistan'ın megalomanik ve yayılmacı isteklerinden dolayı olası bir silahlı çatışmaya girmesinin kesinlikle Yunanistan'ın kaybıyla sonuçlanacağını söyleyen Atun, olası böyle bir çatışma NATO'nun Güneydoğu kanadını zayıflatacağından A B D bu çatışmayı önlemek için Türkiye ile Yunanistan arasına konuşlanmayı karasal savaşı önlemek, İskiri Adası'na üs kurmayı da olası bir deniz savaşını önleyebilmek ve tarafları caydırmak için uygulamaya koydu diye düşünüyorum değerlendirmesinde bulundu. Atun, A B D Yunanistan arasında imzalanan savunma işbirliği anlaşmasının asıl hedefinin Yunanistan'ın yanında yer alıp Türkiye'ye karşı savaşmak değil, olası bir savaşa mani olabilme amacı taşıdığını savundu. Dünya üzerindeki petrol rezervlerinin yüzde altmışını yöneten A B D'nin Doğu Akdeniz'de var olan doğal gaz ve petrol yataklarını Türkiye'ye kaptırmak istemediğini vurgulayan Atun şöyle devam etti. A B D'nin bölgeye yerleşmek istemesindeki en büyük neden, varlığı artık belli olmuş ve çıkarılmayı bekleyen enerji kaynaklarını tamamen kendisinin yönetmek istemesi ve Türkiye'nin bu kaynaklara sahip olarak güçlenmesini önlemektir. Türkiye'nin A B D'den ve Batı dünyasından bağımsız hale gelmesi, uzun vadede A B D'nin ve Batı dünyasının Doğu Akdeniz'de ve Orta Doğu'daki etkinliğini ve yaptırım gücünü azaltacağı gerçeğinden hareketle A B D bunu önlemenin çözümünü bölgeye müdahale etmekte görmektedir, dedi.